Şu anlık böyle garip bir eve geldik. Gerçekten korkunç, camlar kırık. Hep eski bir ev. Evet. İbrahim içeri girelim mi?
Girelim.
Zaten sabah hiçbir şey bize musallat olmuyor. Olmama ihtimali de var. Arkadaşlar bir gidelim içeri bir bakalım. Bekleyin, önden ben gideyim. İbrahim Yusuf'u getir.
Sen gel, sen git Yusuf. Yusuf sen git.
Etraf. Hayır İbo karışma gelsin. Karışma gelsin.
Yok gelmesin abi. Özellikle onun gelmemesi gerekiyor zaten.
Evi araştıralım bir.
Bana
Belki sonra gelebiliriz de.
tamam.
Gerçekten de buralar korkutucu. Akşamları burada kim bilir neler olmuştur. Allah bilir. İşte bu odalar da böyle. Yusuf nereye gitti? Gel bir de üst katları göstereyim. Evet arkadaşlar. Şu anlık ikinci kata gelmiş bulunmaktayız. Aa, burada gizli bir kapı var gibi. Bir şey yok. Burada kuş yenmiş şurada.
Yapayım ki.
Kedi.
Aa abi şurada bir balkon var ya.
Aa, burada Tason'u geziyor.
Şurada bir balkon.
Evet arkadaşlar. Buraya gelin.
Evet arkadaşlar burada bir tane balkon.
Gel bir bakın. Hele. Sonra bir gidelim bir diğer tarafa. Bu tarafa gelmemiştik değil mi? O ses neydi? O ses neydi söyleyin. İbo söyle. O ses neydi?
Bilmiyorum.
Boş aşağı bakmamız lazım. Bodrum kat vardı değil mi?
Evet çok korkunç.
Çünkü arkadaşlar bir kez daha gelmiştik. Ama içeri girmeye cesaret edemedik. Bugün sizlerleyiz. Çatı katı var. İçerisi gerçekten çok korkutucu.
Abi şuradan ses geldi ya. Abi galiba deprem oldu ya.
Gel.
Abi bence çıkalım. Ev çünkü güzel. Çıkalım mı?
Boş ver. Boş ver, biz buraya bir şeyleri bulmak için geldik. Ve bodrum kata bir inelim mi?
Abi orası çok karanlıktır, bilmiyorum. Korkunç.
Vay. Hiç girmek.
Aşırı korkunç.
Bence hiç girmeyek. Ya yarın...
Abi cepleri musallat oluruz. Üç harfliler. Abi üç harfliler gelir.
Ay, bir şey gördüm gibi. Bir şey yokmuş. Tamam. Gel. İbo gel. Gerçekten orada bir şey var İbo. Orada bir şey var İbrahim ama
Abi gel kaçalım pencereden. Gel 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 gel. Gittiğimiz yerden kaçalım. Bence.
orası değil, gel burası yakın. Koş abi, koş koş.
Koş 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 koş. Abi abi abi. Abi ben buradan atlayamam abi.
Atlayamaz mısın?
Evet.
Atla atla çabuk.